Siyaset bugün öfke üretiyor. Hangi kitleye daha çok hakaret edersen o kadar çok alkış alıyorsun. Bilinsin ki hakaret üzerinden hak edilmiş bir alkışı İyi Parti olarak kurumsal kimliğimiz, şahıs olarak da Musavvat Dervişoğlu ben reddediyorum. Hakikatler ortadayken hiçbir gruba hakarete gerek yoktur. Ne seçmeni ahmak yerine koyanlardanız ne de her rakibi can düşmanı yapanlardanız. Kamplaştıran, ayrıştıran dilleri ve tutumlarıyla ülkemizi ve milletimizi öyle bir noktaya getirdiler ki herkes birbirine kinli, herkes bir diğerine karşı farklı bir hesap içinde. Bu ayrılık gayrılık sürdürülebilir değildir. Yarattığı öfke bir gün sokak ortasında kadınlara yönelen şiddete, başka bir gün trafikteki kavgayla, bir diğer gün siyasetçilere saldırıyla kendini gösteriyor. Siyasetinden sokağına kadar milletçe birbirimize zarar veriyoruz. Bu öfke selinden de tek karlı çıkan mevcut iktidar ve onun ortaklarıdır. Bu iktidarın beğenmeyip eski Türkiye dediği zamanlarda bizim bizden başka dostumuz yok diyorduk. Bunların yeni Türkiye'sinde geldiğimiz noktaysa bizim bizden başka düşmanımız yoktur noktasıdır. İktidarın saldırgan dili ve uygulamalarıyla gerilen toplumsal tansiyon bugünümüzü de yarınımızı da zehirliyor. Biz işte bu felaketin önüne geçmek mecburiyetindeyiz. Kavgaları değil, farklılıklarımızı değil, büyük bir millet olduğumuzu, kader birliğimizi hatırlatacağız. İyilerin iktidarında her şeyden önce dost olacak ve dost kalmayı başaracağız.